Merhaba arkadaşlar, gene de ben Rita, Rita Kaya, homeopat. Ben de sizi düşündüm, sizi çok merak bırakmak istemedim. O yüzden homeopatiyi biraz bahsetmek istiyorum. Homeopati 200 yıldan beri bir tedavi şekilde bütün dünya yayıldı. Türkiye'de yeni yeni sayılır geldi. Ve homeopati ne yapabilirsiniz? Siz kendi evde için, çocuklar için, hayvanlar için, arkadaşlar için sizin immün sistem güçlenebilirsiniz. Biliyorsunuz biz 2 seneden beri zor şeyler atlattık. Çok korku yaşadık. Ve korku ile immün sistem biliyorsunuz çöker. İmmün sistem homeopati ile güçlenebilirsiniz. Özellikle akut durumlar. Akut durumlardan mesela örnek veririm. Düştünüz, vurdunuz, soğuk algını aldınız, korku yaşadınız, şok, travma veya da üzüntü. Hepsi homeopati ile daha kolay atlatabiliriz. Bir daha video gene de çok daha güzel şeyler anlatacağım, daha farklı şeyler anlatacağım. Homeopati üzerinde. Hoşça kal.